Güzel sözlerden söz var. Olur işte, hani söz büyük ihtimal söz oluyor veya da sevgilimin <laughs> işte başlangıç tarihi oluyor.
Bütün bir geceyi uykusuz geçirmene sebep olan şeyleri bir nefeste anlatamazsın. Önce içine atarsın, sonra susarsın.
Bozulursa maya kalmaz haya mı neydi lan? Bozulunca maya ne ar tanır ne de haya.
Beyaz kaplan saldır, kaybetmekten korkma yazdım yani.
Beyinlerimiz savaşsın isterdim ama senin silahın yok.
İnsan hata yapmayı mı seçer, hata insanı kendine mi çeker?
Ne kadar uğraşsam da senden bir gökyüzü öteye gidemedim.
Sen sar, ben hoş olurum.
Evli, mutlu, çocuklu.
Bul beni kaybolmuşum.
All men must die.
Gel yalnızlığımdan bir kadeh al.
İmam gazlarsa cemaat yanlarmış.
Düzlükte kurtulursa evde etin bağrı sızlar.
Nutella'nın gizli tarifi.
Umut yürek isyan ulaşlara bin selam.
Hey, ben WhatsApp kullanıyorum durumu.
Aklımda değil, yanımda olman gerek.
Hey there, I am using WhatsApp yazıyor.
Kurşun yedim sol yanımdan.
Şarkı sözü I love laying next to you, I could do this for eternity.
Look mommy, there is an aeroplane up in the sky, goodbye blue sky.
Never enter to war, especially yourself.
Eat, pray, love.
Kafam 1 milyon, gözlerim 3 megapiksel.
Hasta la victoria siempre.
I am not in danger, I am the danger.
Dreams more, life more.
You'll never walk alone. Lord knows I can change.
Mandingo.
Coming soon yazıyor.
Direnenler elbet bir gün kazanacak yazıyor.
Bir anlık mutluluktur, umutlanmak yarınlara yazıyor.
Gülüşün de benim olsun mu yazıyor.
Gönül bu, ota da konar, ata da konar yazıyor.
Hedgehog.